Şimşek ve Ferascal.
Ay minik köpüşçük hapşırdı mı? La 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 la. Ay çok korktum.
Gerçekten de yaramaz bir kedi gibi.
Evet, Şimşek'e şaka yapmaktan hiç sıkılmıyor.
Gerçekten öyle.
Hey, bu taraftayım köpüş.
Herhangi bir şey bulabildiniz mi Benton?
Henüz değil. Bakugan'ın savaştan sonra kaybolmamış olması eminim ki sadece Feneka'ya özgü bir durum. Onu daha yakından inceleyebilirsek belki daha çok şey öğrenebiliriz ama...
Yok ya. Tanımadığım bir ihtiyarın beni incelemesine hayatta izin vermem.
Ne demek ihtiyar?
Peki Feneka'nın farkı ne? O da Hurda Adası'ndan geldi değil mi?
Sebebi buysa Sharktar, Falcron ve diğerleri de muhtemelen kaybolmayacaktır.
Bu teoriyi sınamadan emin olmamıza imkan yok.
Sınamak derken savaşıp bilerek kaybederek yağlı krema olup olmayacaklarına mı bakacağız yani?
Evet ama çok riskli olur. O yüzden yapmamalıyız.
Aa!
Ha?
Sen nereden çıktın?
Seni buldum.
Ne?
Hı?
Bakugan.
Hey! Davet edilmeden buraya girebileceğini nereden çıkardın?
Buzlu çay alabilir miyim? Buz olmasın lütfen.
Burayı kafe mi sandın ya? Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Aa, ben biliyorum. Sen Crystal Blue'sun.
Ha?
Var ya. Crystal Blue. İnsan ve hayvanların zihinlerini okuyor. Medyumluk güçleri var. Hatta Bakuganları bile bulabiliyor.
Aa doğru ya. Hani şu internette Bakugan kız ismini verdikleri.
Evet evet, muhteşemsin. Medyumluk güçlerine Bakugan arıyorsun. Harika.
Medyumluk ne demek ki?
Ne bilimsel ne mümkün bir şey.
Lia'nın doğaüstü şeylere inanacağı hiç aklıma gelmezdi.
Peki buraya neden geldin Bakugan kız?
Hmm.
Bu Bakuganlardan büyük bir güç yayıldığını hissediyorum.
Ha?
Gösterin, savaş yapın.
Kafana göre tuhaf taleplerde bulunamazsın. Beni anlıyor musun?
Tamam, savaşalım.
Ha?
Feneka'yı savaşta görürsen o ve diğer Bakuganlar hakkında çok şey öğrenebilirsin. Medyum güçlerinle yani. Değil mi?
Beni duymadın mı? Medyumluk falan diye bir şey yok ki.
O zaman emin olmak için test etmekten de zarar gelmez.
Bu arada...
Hı?
Buzlu çayım hazır mı? Buz olmasın lütfen.
Sana ne dedim ben? Burası kafe değil.
Merhaba. Herkes nereye gitti? Neler oluyor? Merhaba.
Hmm.
Hmm.
Neden Drago ve Feneka'yı seçtiniz?
Feneka dışında bir Bakugan kaybederse yok olur diye korkuyoruz çünkü.
Drago'nun da kaybolma riski var ama savaşmaya alışıktır ve ben bir sorun olacağını düşünmüyorum.
Çünkü Drago Feneka'yı yenmeden önce savaşı durdurmayı bilir.
Hmm.
Hadi bakalım Feneka.
Ha?
Ha?
Sen bana emir mi vermeye çalıştın acaba?
Artık nasıl savaşıldığını öğrenmen gerek. Bu bir emir değil. Birlikte çalışmamız gerekiyor, anlamıyor musun Arda?
Yine kavga etmeye başladı bunlar.
Bana ihtiyacın var ama bunun da bir türlü farkına varamıyorsun.
Hey, bizimle savaşacaktınız, unuttunuz mu?
Sana inanamıyorum Feneka.
Ha, başlayalım artık şu savaşa.
Öyle mi? Pek bir hazır görünüyorsun. Ama beni asla yenemezsin.
Beni dinle. Birden tüm gücünle saldıramazsın.
Evet evet biliyorum. Benim aksime Drago yenilirse ortadan kaybolacak. O yüzden onu yeneceğim için beni şimdiden affet.
Neden bahsediyorsun sen?
Bize karşı bir şansın olduğunu mu düşünüyorsun?
Hadi bakalım Drago.
Evet.
Bakugan, savaş!
Bakugan!
Bakugan kalk!
Aa! Aa!
Bakugan kalk!
Saldır Drago!
Tamam. Aa!
Feneka savunma!
Hayır. Dediğim gibi ben emir almam. Elektrikli oluma!
Drago!
Ah, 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 ah.
Feneka çok hızlı.
Hoşuna gitti mi?
Gerçekten çok iyiydi.
Bakugan Savaşı harika bir şey.
Evet.
Neden o kadar eğleniyorlar ki?
Aynen öyle. Kaybederse Drago'nun kaybolma ihtimali olmasına rağmen. Ama sanırım savaşmanın verdiği zevk bundan daha önemli.
Savaşmak o kadar eğlenceli mi? Hmm. Aha. Durun bakalım.
Ha?
Şimşeği duydunuz mu? O kadar sıkıcılar ki esnemekten çenem çıkacak dedi. Uyuyacakmış şimdi.
Sen ne dedin?
Oh, şimdi de size gerçek Bakugan Savaşı nasıl olur seve seve gösteririz diyor.
İyi olur. Onu savaşırken görmek istiyorum.
Şimşek, çıkar Bakuganını. Konuşmaya gelince varsın. O zaman kanıtla bakalım.
Şimşek, beraber savaşacağız. Hadi sene. Harika! Gerçek boyutuma dönmek çok iyi geldi.
Drago ile savaşmamı bölemezsin. Hmm.
O da ne? Gökten bir şeyler düşüyor.
Hı?
<laughs> Kandırdım.
Aa! Ah! Ah!
Aa, bel altı.
Ha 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 ha. Drago, sırada sen varsın.
Drago, kontra atak.
Tamam. Aa!
Aa! Aa! Aa!
Gerçekten yenildi mi?
Ah! Ee, peki, peki sen iyi misin?
Hmm.
Kandırdım. Aa! Kamçı saldırısı.
Aa!
Drago!
Hmm.
Ne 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 amma da safsın. Beni korkutamazsın. Bana dokunamazsın. Na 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 na. Bu savaşı kendim hallederim ben. Bir köpeğin yardımına ihtiyacım yok.
Baku çekirdeği. Al bakalım Drago. Alev pervanesi.
Aa!
Aa!
Eyvah! Bunu bilerek yapmadım.
Ha?
Bir şey hissediyorum.
İyi misin?
Ha?
Gidiyorum. Şaka şaka, iyiyim ben. Ne? Ne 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 yakalayamaz ki. <laughs>
<laughs> Şimşek'i hiç bu kadar sinirli görmemiştim.
Hmm.
Gerçek bir baş belası.
Evet ama kaybolmamasına gerçekten çok sevindim.
Güzel. Demek ki kaybolmayan tek Bakugan ben değilim.
Evet. Gizem daha da büyümüş oldu böylece ama. Görünüşe göre haklıymışız. Vestroia'dan yakın zamanda gelen Bakuganlar kaybedince yok olmuyorlar.
Ee, Crystal Blue? Savaşı izleyerek bir şeyler öğrenebildin mi? Crystal Blue? Crystal Blue? Nereye gittin?
Evet. Vestroia'dan gelen yeni Bakuganlar kaybolmuyorlar.
Kaybolmayan Bakuganlar mı? İşte bu harika bir haber. Hmm.